İndir. Al nefes, yüksel. Kendimi. Tekrar aldım derin bir nefes, yükseldim yukarıya doğru. Sağ dirseğim sanki kaburgalarımın yanından göğsüm ve yavaşça geldin merkeze doğru yerleştim. Geriye doğru itebildiğim kadar itiyorum. Karnı iyice içeriye doğru çektim. Havayı dışarıya doğru ittiğine emin ol. Al nefes. Çek kürek kemiklerini geriye doğru, göğsünü fırlat. Boynunda bir sık. Namaste. Ben Melisa. Bugün seninle birlikte özellikle bel bölgemizi güçlendirebileceğimiz, biraz daha bu bölgede yer alan iç organlar konusunda ise böbreklerimizi aktif kullanacağımız bir pratik bizi bekliyor olacak. Pratik öncesinde eğer dilersen bir iki tane blok, bir tane bir yoga minderi alabilirsin ve bir battaniye belki diz kapakların için lazım olabilir. Ekipmanlarını hazırladıktan sonra gel bakalım matına başlıyoruz. Rahat bir oturuşa doğru yerleştim. Kalçamın altına istersen minderimi yerleştiriyorum. Vajrasana dediğimiz pozda dizlerimin üzerindeyim, ayaklarımın üstü yerde. Bedenim sakin, kuyruk sokumum rahat, omurgam dik. Birkaç derin nefes buradayım. Olduğun yere köklendiğini, sadece merkezde kalmaya çalıştığını fark et. Nefeslerim sanki uyku öncesinde o uykuya dalıştaki kadar yavaş, farkındalıklı. Bir kez daha derin bir nefes aldım. Sakince verdim. Tekrar al derin bir nefes. Sakince ver. Yavaş yavaş gözlerini aralamaya başladım. Bedenim hala rahat bir oturuşta kalacak şekilde kalçam topuklarımın üzerine minderi kenara doğru çektim. Şöyle yandan gösterecek şekilde yerleşelim. Aldığım derin bir nefeste sırtımı kamburlaştırabildiğim kadar kamburlaştırarak ileriye doğru sanki bir şey itiyor gibi iyice geriye doğru, karnımı içeriye doğru çektim, kuyruk sokumu içeriye topladım, çenem içeride, bütün nefesi verdim, ittim havayı karşıya. Nefesi alırken kaldırdım kollarımı, dirseklerimi büktüm, sanki bir şeyi böyle kürek çeker gibi. Kürek kemiklerimi arkada birleştirerek göğüs kafesimi yukarıya doğru kaldırdım.
Nefesi aldım. Tekrardan sırtı kabartarak iyice ileriye doğru itebildiğim kadar itiyorum. Karnı iyice içeriye doğru çektim. Havayı dışarıya doğru ittiğine emin ol. Al nefes. Çek kürek kemiklerini geriye doğru, göğsünü fırlat. Boynunda bir sıkışma varsa çeneyi yukarı ve geriye götürmek zorunda değilsin. Burada kalabilirsin. Eğer ki boynunu burada rahatsız hissediyorsan ya da kollarını aşağıya doğru indirip omuzlarını geriye doğru çekerek boynunu düşürebilirsin. Bu senin mobiliteni daha rahat hissettiriyor olacaktır. Tekrardan ver nefes, sırtı kabart. İyice ileriye doğru ittin havayı. Karnı içeriye doğru çektim. Kuyruk sokumu topladım. Aldım nefesimi. Kürek kemiklerimi iç içe geçirdim. Dirseklerimi değdirmeye çalışıyorum. Sanki kürek kemiklerimin arkasına doğru. Tekrardan nefesi al. Son kez ileriye doğru uza. Çeneyi içeriye doğru çektim. Kuyruk sokumunu içeriye doğru aldım. Sırtımı geriye doğru kabartıyorum. Ve yavaşça tekrardan kürek kemiklerini kendine doğru çek. Boynun rahat. Ve natürel omurgaya doğru yerleştim. Aldığım nefesle şimdi tekrardan hala dizlerimin üzerindeyim. Buradayken sağ elimi nazikçe sağ kalçamın yanına doğru yerleştirdim. Sol kolumu yavaşça lateral bir şekilde sağ tarafa doğru uzattım. İyice uzuyorum, uzuyorum. Kalçayı yerden kaldırmadan uzamaya devam ediyorum. Nefesi aldım. Buradan sırtı kabarttım. Yarım daire çizer gibi sol elimle sağ dirseğime değmeye çalışıyorum. Sırt kabarık. Tekrar aldım derin bir nefes. Sol kolumu yukarıya doğru açtım. Kürek kemiğimi sol tarafta içeri iç içe geçirir gibi dirseğimi büktüm. Sol arkaya bakmaya çalışıyorum. Sağ elim sabit. Tekrar nefesi al. Verirken nazikçe sırtı kabartarak önce lateral uzat, sonra sırtı geriye doğru çektin. Sol elimle sağ dirseğimden yakaladım. Tekrardan yukarıya doğru yükseldim. Sol kolumla hafifçe sol geriye doğru bakarken dirseğimi büktüm. Göğüs kafesimi sola doğru açmaya çalışıyorum. Son bir kez daha tekrar lateral sağ tarafa doğru uzadım. Yanlamasına sağ tarafa doğru uzuyorum. Şimdi sırtı kabarttım. Çeneyi içeriye doğru çektim. Sol elimle sanki böyle bir şeye sarılır gibi sol elimle sağ dirseğimden tuttum. Sırtı geriye doğru itiyorum. Kal burada üç derin nefes. Bir. Ve yavaşça bıraktım. Merkeze doğru geldim. Aldığın derin bir nefes. Şimdi sol elimi sol kalçamın yanında yere doğru yerleştirdim. Sağ kolumla yanlamasına bir şekilde sağ, sol tarafa doğru uzamaya başladım. Sırtımı kabartarak nazikçe sağ elimle sol dirseğimi yakaladım, çektim kendimi.
Tekrar aldım derin bir nefes, yükseldim yukarıya doğru. Sağ dirseğim sanki kaburgalarımın yanından göğsümün yanına doğru değmeye çalışıyor gibi. Dirseği büktüm, sağ tarafa doğru bakmaya çalışıyorum. Tekrar aldım derin bir nefes, lateral bir şekilde açıldım. Sağ elimi sol dirseğime getirdim, sırtı kabarttım. Tekrardan yukarıya doğru yükseldim. Sağ dirseğimi büktüm, göğüs kafesimi iyice çevirebildiğim kadar sağ tarafa açmaya çalışıyorum. Bir kez daha nefesi al, uza lateral bir şekilde sırtı geriye kabartırken sağ elinle sol dirseğinden yakala, sırtı geriye doğru çek. Tekrar nefesini al. Yüksel yukarıya doğru. Sağ dirseğini büktün, göğüs kafesini iyice çevirdin. Son bir kez tekrardan yükseldim, lateral bir şekilde sağdan sola doğru uzatırken elimi dirseğimden yakaladım, sırtı geriye doğru verdim. Ve burada üç nefes kalıyorum. Sırtımın arkasını, belimi, üst gövdemi aktif kullandığım, rahatlamayı hissettiğim yerdeyim. Tekrar merkeze doğru geldin, nefesi aldın. Sakince nefesini ver. Ve yavaşça geldim buradan dört ayağa doğru yerleşiyorum. Dizinde hassasiyet olanlar diz kapaklarının altında nazikçe bir blok alıp e, minder ya da battaniye alabilirler. Yumuşak bir zemine koyabilirsin. Ellerimin ve dizlerimin üzerindeyim. Şimdi aldığım derin bir nefesle burada nazikçe soldan sağa doğru sanki sonsuzluk işareti çizer gibi, sekiz çizer gibi omurganı kullanarak yavaşça dalgalanmaya başladım. Belini kıvırabilirsin, sırtını kabartabilirsin. Aynen. Birkaç derin nefes. Burada soldan sağa doğru halkalar çizmeye başlıyorum. Devam. Ağırlığını el bileklerine transfer edişini hisset. Yavaş yavaş dalgalanışı hisset. Sakin nefeslerini koru. Hiçbir acelen olmadan bu mata neden çıktığını hatırlayarak, sana iyi gelecek şeyi yapmaya çalışarak. Şimdi tam tersi sağdan sola doğru dalgalanmalara devam ediyorum. Omurganı rahatlatmaya çalış. Biraz daha. Çok belini kıvırmaya çalışma. Kürek kemiklerini şişir, sırtı kabart. Kuyruk sokumunu öne doğru gelirken toplayabilirsin. Belki böyle daha rahat hissedeceksindir. Tekrardan. Son bir kez daha. Ve yavaşça geldin merkeze doğru yerleştin. Şimdi aldığım derin bir nefesle Nazikçe ellerimin üzerine doğru yerleşmiştim. Yavaşça sağ kolumu yukarıya doğru kaldırdım. Sağ göğüs kafesimi sağa doğru açabildiğim kadar açtım. Nefesi aldım. Nazikçe sağ ayağımı da dizimi yerden kaldırıp geriye doğru uzattım. Sağ ayağım, şöyle göstereyim, biraz daha matı ortalayarak yapalım. Sağ ayağımı getirdim. Sol dizimle aynı hizaya yerleştirdim. Sağ ayak parmak ucum tam sağa doğru bakıyor ve sol ayak parmak ucumu sola doğru arkaya çevirerek sol elim yerde, sağ kol yukarıda, birkaç derin nefes, sırtı geriye yaslamaya çalışarak buradayım. Nefesini al. Şimdi sağ kolunu kulak hizasına ileriye lateral bir şekilde uzatmaya başlıyorsun. Nefesi verirken sağ elini getirdin, ensene doğru yerleştirdin. Ve sağ dirseğimle sol dirseğime doğru değmeye çalışıyorum. Nefesi aldım, göğsümü açtım. Verirken sırtı kabarttım. Dirsek diğer dirseğe değiyor. Tekrar aldım, derin bir nefes açıldı. Verirken tekrardan iki dirsek birbirine değmeye çalışsın. Al nefes. Yüksel. Ver. Tekrardan indir. Al nefes. Yüksel. Kalçayı her nefes alışında karşıya doğru it. Verirken indir. Al nefes. Yüksel. Son iki. Ver. İndir. Al nefes. Yüksel. Ver. İndir. Ve yavaşça tekrardan aldın nefesini, yükseldin. Sağ kolunu yukarıya doğru kaldırdın. Nazikçe sol kolu yukarıya doğru geldi. Ellerimi yumruk yaptım burada. Nefesi aldım solda, verdim sağa doğru döndüm. Aldım sol, ver sağ. Al, ver. Al, ver. Buradaki ivmelenmeyi hissederek al, ver. Dokuz, ver. Sekiz, ver. Al, ver. Yedi, al, ver. Beş, dayan. Dört, rahatlat omurgayı. Üç, iki, bir ve yavaşça merkeze doğru geldin. Şimdi sağ elimle sağ ayağıma ulaşmaya çalışır gibi sol kolumla da yukarıya sağa doğru uzamaya çalışıyorum. İki derin nefes buradayım. Birkaç derin nefes daha kal.
Nefesini aldın. Verirken yavaşça geldim. Ellerimi bastım. Matımın önüne doğru yerleştim. Nazikçe sağ ayak parmak ucum gerideydi. Sol ayağımı getirdim. İki elimin arasına doğru yerleştirdim. Kalçayı aşağıya doğru ittim. Sağ el yerde. Sol kolu yavaşça yukarıya doğru kaldırdım. Göğüs kafesimi sola doğru çeviriyorum. Bir nefes al. Verirken yavaşça sol elimi içeriden geçirdim. Sol bacağı gerdirdim. Sol el içeriden sanki arkada topuğuma değmeye çalışıyor gibi. Tekrardan sol bacağı büktüm. Sol kol yukarıya ve geriye doğru açılıyorum. Al nefesini burada. Verirken sol el içeriden arkadaki topuğa doğru değmeye çalışıyor. Tekrar yüksel. Al nefes. Ver. İçeriye doğru elini geçirdin. Sağ eli yerden hiç ayırma. Son kez yükseldin. Verirken yavaşça sol eli yere doğru yerleştirdim. Sol bacağı gönderdim geriye. Dört ayağa doğru tekrardan geldim. Sakin nefesleri. Burada aldığın derin bir nefesle karn, el, el parmak uçlarını kendine doğru çevirdin. Şimdi burada kedi inek yapıyor olacağım. Sırtı kabartarak geriye doğru ellerimi yerden ayırmadan gidebildiğim kadar gittim. Nefesi alırken göğsü, belimi kıvırdım hafifçe, bakışlar karşıya. Öne gidebildiğim kadar gidiyorum. Tekrar sırtımı kabarttım, kuyruk sokumu içeriye doğru topladım. Geriye çocuk duruşuna gider gibi. Tekrardan belini kıvırdın karşıya. Son bir kez tekrar sırtı kabart, geriye doğru gönder. Ve tekrardan gel. Dört ayağa doğru yerleş. Bu sefer yavaşça sağ avuç içimde köklendim. Sağ ayak parmak ucum takılı. Nazikçe sol ayağımı geriye doğru gönderdim. Ve yavaşça arka topuğumu nazikçe devirdim. Sağ ayak parmak ucumu da arkaya doğru çevirdim. Burada şöyle göstereyim. Evet. Sağ elimi nazikçe sağ dizimin yanına doğru koydum. Sol topuğum sağ diz kapağımla aynı hizada ve sol kolumu lateral bir şekilde sağa doğru uzatıyorum. Beş nefes buradayım. Kasık kemiklerimi karşıya doğru itiyorum. Şu yan karın kaslarının açılmasını, şu böbreklerin olduğu yeri hisset. Esnemeyi, açılmayı hisset. Boynun rahat. Bir nefes daha.
Ve şimdi yavaşça elimi enseye doğru yerleştirdim. Sol elim ensede, nefesi aldım. Açtım göğüs kafesimi. Nefesi verirken sol dirsek sağ dirseğe değmeye çalışıyor. Tekrar al nefes. Yüksel. Kendini iyi hissedenler dirsek dirseğe değil de sanki sol dirseğini el bileğini sağ el bileğine değdirir gibi gidebilir. Tekrar nefesi ver. Yani bu şekilde aşağıya doğru eğilebilirsin. Tekrar al derin bir nefes. Ver. Al nefes. Ver. Son bir kez al nefes. Açıl. Göğüs kafesini iyice itebildiğin kadar gökyüzüne doğru. Sol kolunu yukarıya doğru kaldırdın. Nazikçe üst gövdeyi dikleştirdin. Beden merkezde, üst gövde merkezde. Ellerimi yumruk yaptım. Nefesi sağda aldım. Verdim sol. Al nefes sağ, ver sol. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Son beş, dört. İyice omurganın salınmasına izin ver. iki, bir. Ve yavaşça merkeze doğru geldin. Bu sefer sol elimle sol bacağıma uzanmaya çalışırken nazikçe sağ kolumla da lateral bir şekilde sol tarafa uzamaya çalışıyorum. Beş derin nefes buradayım. Üç, iki, bir ve yavaşça ellerimi matımın önüne doğru yerleştirdim. Burada bu tarafa doğru dönelim. Sol dizimi yere doğru bıraktım. Sağ ayağımı getirdim, iki elimin arasına doğru yerleştirdim. Sol el yerde. Sağ kolu yukarıya doğru kaldırdım. Omurgam rahat. Nefesi aldım. Verirken sağ elimi içeriden bacaklarımın arasından geçirip sağ bacağı düzeltirken sanki sol topuğa ulaşmaya çalışıyor gibi gittim. Tekrar nefesi aldım. Yukarıya doğru kolumu kaldırdım. Göğsümü, sırtımı geriye yaslar gibi. Ver nefes. Tekrardan içeriye. Sağ el arkada değmeye çalışsın. Tekrar yüksel yukarıya doğru. Göğsünü, sırtını açabildiğin kadar aç. Verirken nefesini tekrardan içeriye doğru yerleştirelim. Uzat geriye doğru. Son iki. Al nefes. Yüksel. Ver. Tekrardan içeriye doğru çektin. Son bir kez aldın nefesini, yükseldin.
Verdin. İçeriye doğru elini gönderdin. Uzatabildiğin kadar geriye uzat. Sağ bacak düz ve tekrar merkeze doğru gel. İki dizin üzerine doğru yerleştin. Rahat bir oturuşa doğru geldin. İster Vajrasana'dasın, yani bu şekilde dizlerinin üzerindesin. İstersen Siddhasana dediğimiz bağdaş duruşuna doğru ama ayaklarını birbirine bağlamadan böyle önlü arkalı yerleştirdin. Şimdi aldığın derin bir nefesle iki elimle sağ tarafa doğru tatlı bir twist yapıyorum. Nefesi al. Verirken merkeze doğru geldim. Tekrar nefesi aldım. Verirken sol tarafa doğru omurgayı çevirdim. Sağ elimle diz kapağımdan destek aldım. İyice göğüs kafesimi çevirebildiğim kadar döndürüyorum. Tekrar al nefes, gel merkeze. Ver nefes, sağ taraf. Aldım nefesi, geldim merkeze. Ver nefes, sol taraf. Tekrar al nefes, gel merkeze. Ver, sağ. Aldım nefesimi, geldim merkeze doğru. Verdim son kez sol taraf. Tekrar merkeze doğru yerleştim. Bedenin sakin. Şimdi gözlerini kapattın. Eller dizlerinin üzerinde. Birkaç derin nefes. Farkındalığını bel bölgene doğru vermeye çalış. Alt karnım rahat. Kasıklarım, karnım, göbek deliği çevrem rahat. Kuyruk sokumum rahat. Kalça kemiklerim rahat. Birkaç derin nefes buradayım. Ve yavaş yavaş gözlerimi araladım. Aldığım nefesle ellerimi yukarıya doğru kaldırdım. Dirsek başlarımdan nazikçe tuttum. Nefesi aldım. Yavaşça buradan soldan kalçayı kaldırmadan öne doğru yarım halkalar çizerek sağ tarafa doğru uzadım. Yükseldim yukarıya doğru tekrar. Bir kez daha yapacağım. Soldan öne uzadım.
Yukarıya yükseldim. Bir kez daha. Tekrar merkezden geldim. Şimdi tam tersi yöne doğru gidiyorum. Şimdi tam tersi. Geldim buradan sağdan sola doğru. Bir nefes daha al. Tekrardan sağdan öne doğru halkalar çizdim. Merkeze geldim. Son bir kez tekrar sağ taraftan öne yarım halkanı çizdim. Yarım daireyi tamamla. Yukarıya doğru yüksel ve kollarını rahat bırak. Bütün beden sakin. Omuzlar rahat. Belki birazcık omuzların yorulmuş olabilir, yanmış olabilir. Yan karın kaslarını biraz hissetmiş olabilirsin. Elinden geldiğinin en iyisini yaptığına emin ol. Bir nefes daha. Sakince ver. Yavaş yavaş. Gözlerini araladım. Ayaklarımı şöyle yanlara doğru kalça genişliğinden birkaç adım daha fazla açtım. Son hareketim olacak bu. Ellerimi getirdim başımın tepesinden. Sanki böyle bir şeyden korunmaya çalışıyor gibi, bir darbe almaktan korunmaya çalışıyor gibi dirseklerimi birleştirmeye çalışarak çeneyi içeriye doğru çekiyorum. Sırtı kabarttım. Yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye çalışıyorum. Sırtı geriye doğru verirken kafayı aşağıya doğru çekmeye çalışıyorum. Burada omurganın etrafında birkaç böyle incecik sinirleri, kasılmaları hissedebilirsin. Nefesini al. Yavaşça merkeze doğru gel. Tüm bedenini rahatlattın. Ve nazikçe sol topuğu topladın, içeriye doğru aldın. Yavaşça sağ bacağını da getirdin. Alabildiğin kadar yan tarafa düz bir şekilde ne kadar alabiliyorsan alarak lateral bir şekilde sol elimle sağ ayağıma ulaşmaya çalışıyorum. Gitmek zorunda değil, tamamen ulaşmak zorunda değilsin. Ama baktın götürebiliyorsun. Dene öne doğru kapanmadan ya da sağ dirseğini sağ bacağın içinde yere doğru koy. Sadece elini, sol elini ensenin arkasına doğru alarak. Burada kalalım. Göğsünü tavana doğru açmaya çalış. Bir nefes daha.
Ben de yemeğini hazırlayayım.
Tekrardan nefesini al.
Ve yavaşça doğruldum. Şimdi diğer bacağımı, sağ ayağımı çektim. Sol bacağımı yana doğru uzattım. Direyenler, lateral esnemeleri iyi olan olduğunu düşünenler tamamen direkt buradan açılarak gidebilirler. Ya da benim gibi dirseğini nazikçe içeriye doğru yerleştir. Sol dirsek içeride. Ulaşmıyorsa ya da seni zorluyorsa minder de alıp altına koyabilirsin. Dirseğimi nazikçe yere doğru koydum. Ve yavaşça sağ kolu yukarıya kaldırdım. Sağ elimi enseme yerleştirip göğsümü dirsekten aldığım kuvvetle açmaya çalışıyorum. Sol dirseği yerden kaldırmamaya çalışarak. Tekrardan merkeze doğru gel ve yavaşça. Tekrar bacakları topladım. Nazikçe sol dizimi büktüm. Sağ bacağımı bu sefer hafif yana doğru açıyorum. Sol ayağımı da alabildiğim kadar yana kalçamın yanına doğru çektim. Şimdi nazik bir şekilde sol kolumun önünden, bacağımın önünden sol kolumu getirdim. Belime doğru almaya çalışır gibi. Eğer gitmiyorsa sol elim iki yanda dışarıya doğru aldım. Ve yavaş yavaş sağ elinle de destek aldın. Yükselttin göğüs kafesini tekrardan elini ensene doğru yerleştirmeye çalışıyorsun. üç, iki, bir. Tekrar merkeze doğru geldin. Sol ayak sağ bacağın yanında. Sarıldım sağ kolumla sol bacağıma doğru sol tarafa twist'e girdim. Bir nefes daha al. Ve yavaşça tekrar merkeze doğru geldim. Sol tarafı tamamladım. Sağ tarafı da tamamladıktan sonra şimdi sağ dizimi büktüm. Sağ ayağımı kendime doğru çekebildiğim kadar çektim. Yavaşça sağ kolumu önden getirerek ayağımın dışında yere yerleştirdim. Kalçayı çok kaldırmamaya çalışıyorum. Sol kalça yerde. Sol elimle yukarıya uzadım. Ensemden yakaladım ve sağ elim yerle temas ederken göğsü açmaya çalışıyorum. üç, iki nefes.
Son bir kez daha aldım derin bir nefes. Verirken yavaşça tekrar merkeze doğru gel. Sağ ayağını getir, sol bacağının yanına yere doğru bastın. Sol kolunla sarıl sağ bacağa ve yavaşça geriye doğru açılmaya çalışıyoruz. Sağ tarafa doğru tatlı bir twist. Geldin merkeze doğru ve nazikçe bağdaşa doğru yerleş. Rahat bir oturuştayım artık. Gözler kapalı. Birkaç derin nefes buradayım. Ve aldığın derin bir nefeste ellerini göğüs kafesinin ortasına doğru getirdin. Pratiğini tamamlayabilirsin. Namaste. Şifa olsun.